Merhaba değerli arkadaşlar. Mali Müşavir Bağımsız Denetçi Muhammed Karabağ. Bugünkü konumuz 2025 yılında fatura düzenleme tutarı sınırı 9900 TL'dir. Bu konuyu TÜRMOB sirkülerinde yayınlamış. Hep beraber inceleyeceğiz değerli arkadaşlarım. 2025 yılında zorunlu fatura düzenleme sınırı tutarı 9900 TL'dir arkadaşlar. 9900 TL tutarı olduğu zaman mutlaka fatura kesmeliyiz. Ancak bedeli 9900 TL'den az olsa dahi eğer müşteri fatura istiyor ise satanın veya işi yapanın fatura vermesi mecburidir. Yani müşteri geldi sizden 1000 liralık bir ürün aldı ve bunu bana fatura olarak düzenleyin dediği zaman mecbur olarak fatura vermek zorundayız değerli arkadaşlarım. Vergi mükellefi olup fatura vermeyen veya almayanlara ilk tespitte 14.000 TL. Sonraki tespitlerde vergi usulü kanuna bağlı iki sayılı cetvelde yer alan tutarlardan aşağı olmamak üzere bu belgelere yazılması gereken meblağın veya meblağ farkının %10 nispetinde özel usulsüzlük cezası kesilmektedir değerli arkadaşlarım. Yani bu fatura vermeyen ve almayanların her birinin ilk tespitte 14.000 lira bir defa kesinlikle ceza kesiliyor değerli arkadaşlarım. Özel usulsüzlük cezasına tabi fiillerin belgeleri almak zorunda olanlar tarafından idarenin bilgisine girmeden önce belgenin düzenlenmesi gereken süreyi takip eden, bak burası önemli, 5 iş günü içerisinde idareye bildirilmesi durumunda alıcı adına özel usulsüzlük cezası kesilmemekte, belgeleri düzenlemek zorunda olanlar adına özel usulsüzlük cezası 3 kat uygulanmaktadır değerli arkadaşlar. Yani bir ürün aldınız, size satın aldığınız firma ürününüzün faturasını kesmiyor. Bunu 5 gün içerisinde düzenlemesi gereken süreyi, belgenin düzenlenmesi gereken süreyi takip eden 5 iş günü içerisinde eğer durumu bildirirseniz vergi dairesine size ceza kesilmez. Faturayı kesmek zorunda olan adına ise 3 kat özel usulsüzlük cezası kesilir değerli arkadaşlarım. Vergi mükellefi olmayanlara almadıkları her bir fatura için 7000 TL özel usulsüzlük cezası kesilmektedir değerli arkadaşlarım. Bu kişiler tarafından idarenin bilgisine girmeden önce belgenin düzenlenmesi gereken tarihi takip eden 5 iş günü içerisinde belgenin düzenlenmediğini idareye bildirmesi durumunda bunlar adına özel usulsüzlük cezası kesilmemektedir. Burada 5 iş günü içerisinde bildirdiğiniz zaman herhangi bir cezai müeyyideyle karşılaşmıyorsunuz değerli arkadaşlarım. 2025 yılında 33.000 TL'nin altındaki özel usulsüzlük cezaları uzlaşmaya konu olmamakta, ancak Vergi Usul Kanunu'nun 376. maddesine göre indirime tabi tutulmaktadır. Bu da %75 indirilmekte, sadece %25'i ödenmektedir. Yani diyelim size 10.000 lira bir usulsüzlük cezası gelse, örnek olarak veriyorum. Bunun 2500 TL'sini ödersiniz eğer 376'ya göre müracaat ederseniz dijital vergi dairesinden de müracaat etme şansınız var değerli arkadaşlarım. 33.000 TL'nin altında olduğu için zaten uzlaşmaya da gidilemiyor değerli arkadaşlarım. E-fatura ve e-arşiv fatura uygulamasına dahil olan mükelleflerce düzenlenecek faturaların 1.1.2025 ile 31 Aralık 2025 tarihleri arasında vergiler dahil toplam tutar 3000 TL'yi aşması halinde 1.1.2026 tarihinden itibaren ise tutara bakılmaksızın e-arşiv fatura olarak düzenlenmesi zorunludur. Bu tutar 2024 yılında 5000 TL, vergi mükelleflerine düzenlemeler açısından 6900 TL olarak uygulanıyor değerli arkadaşlarım. Burada şunu söylemek istiyorum. Eğer siz mükellef olarak e-fatura veya e-arşiv fatura uygulamasına dahil olmayan mükelleflerce düzenlenecek faturaların diyor tutarı vergiler dahil toplam tutar KDV dahil 3000 TL'yi aşması halinde e-fatura, e-arşiv fatura düzenlenecek ama 1.1.2026'dan sonra ise 3000 TL sınırı olmayacak, tutara bakılmaksızın direktmen e-arşiv fatura olarak düzenlenecektir değerli arkadaşlarım. Şimdi vergi mükellef olmayan nihai tüketici mahiyetindeki müşteriler tarafından TC kimlik numarası bilgileri eğer paylaşmak istemiyorsa müşteri, e-arşiv faturalarında alıcı hesap numarasına 1111 girilebilecektir. Bununla ilgili de herhangi bir satıcıda bir sıkıntı yaşamayacaktır değerli arkadaşlarım. Vergi Usul Kanunu'nun 232. maddesinde birinci ve ikinci fıkrası, ikinci sınıf tüccarlar kazancı basit usulle tespit edilenlerle defter tutmak mecburiyetinde olan çiftçilerin birinci ve ikinci sınıf tüccarlara, serbest meslek erbaplarına, kazançları basit usulle tespit olunan tüccarlara, defter tutmak mecburiyetinde olan çiftçilere, vergiden muaf esnafa, sattıkları emtia veya yaptıkları işler için fatura vermek ve bunlara da fatura istemek ve almak mecburiyetinde oldukları düzenleme yer almaktadır değerli arkadaşlarım.
Bu kişiler dışında kalanların birinci ve ikinci sınıf tüccarlar ile kazancı basit usulüyle tespit edilenlerden ve defter tutma mecburiyetinde olan çiftçilerden satın aldıkları emtia veya onlara yaptıkları iş bedellerinin 30 Aralık 2024 tarih resmi gazetede yayımlanan tebliğe göre 2025 yılında 9.900 TL'yi geçmesi veya bedeli 9.900 TL'den az olsa dahi istemeleri halinde emtiayı satanın veya işi yapanın fatura verme mecburiyeti vardır. Yukarıda da onu açıklamıştık değerli arkadaşlarım. Vergi Usul Kanunu'nun 353 Taksim 1. maddesinde elektronik belge olarak düzenlenmesi gereken, burada işte e fatura, e-irsaliye, e arşiv fatura gibi verilmesi ve alınması icap eden fatura, gider pusulası, müstahsil makbuzu, serbest meslek makbuzlarının verilmemesi, alınmaması, düzenlenmemesi, bu belgelerde gerçek meblağdan farklı meblağlara yer verilmesi, bu belgelerin elektronik belge olarak düzenlenmesi gerekirken Maliye Bakanlığı'nca belirtilen zorunlu haller hariç olmak üzere kağıt ortamında düzenlenmesi ya da bu kanunun 227, 231 ve 234. maddelerine göre hiç düzenlenmemiş sayılması halinde bu belgeleri düzenlemek ve almak zorunda olanların her birine, her bir belge için bir takvim yılı içinde ilk tespitte 14.000 TL. Sonraki tespitlerde kanuna bağlı aşağıda yer alan iki sayılı cetvelde yer alan tutarlar aşağı olmamak üzere bu belgelere yazılması gereken meblağ veya meblağ farkının %10 nispetinde özel usulsüzlük cezası kesilecektir değerli arkadaşlarım. Tabloyu inceleyelim beraber şimdi. Bir takvim yılı içinde her bir belge nevine ilişkin olarak kesilecek toplam ceza tutarı birinci tespit 14.000 TL, bir takvim yılı içinde her bir belge nevine ilişkin olarak kesilecek ceza toplamı da 14 milyon TL'yi aşamayacaktır değerli arkadaşlarım. Kanuna bağlı iki sayılı cetvelde ikinci tespitte 14.000'in iki katı 28.000 lira, üçüncü tespitte 43.000 lira, dördüncü tespitte 57.000 lira, beşinci tespitte 70.000 lira, altı ve her sonraki tespitlerde 140.000 lira. Yani normal ceza tutarının 10 katı tutarı. Altıncıdan sonra kesilecek bütün usulsüzlük cezaları 140.000 lira tutarında olacaktır değerli arkadaşlarım. Özel usulsüzlük cezasına tabi fiillerin belgeleri almak zorunda olanlar tarafından idarenin bilgisine girmeden önce, bunu bahsetmiştik, 5 iş günü içerisinde idareye bildirmesi durumunda özel usulsüzlük cezası müşteriye kesilmeyecek, faturayı düzenlenmeyene de 3 kat olarak uygulanacaktır değerli arkadaşlarım. Bir takvim yılında 14 milyon Türk lirasını geçmeyecektir kesilecek ceza değerli arkadaşlarım. 238. maddenin 1. fıkrasının 1 ile 5 numaralı bentlerinde sayılanlar dışında kalan kişilerin fatura gider pusulası, müstahsis makbuzu, serbest meslek makbuzu, parakende satış fişi, ödeme kaydedici cihaz fişi ve giriş ve yolcu taşıma biletlerini almadıklarının tespit edilmesi halinde bunların her bir belge için 7.000 Türk lirası özel usulsüzlük cezası kesilecektir. Almadıkları belgeler için değerli arkadaşlarım. Bu bent uyarınca kesilecek özel usulsüzlük cezasının toplamı bir takvim yılı içinde 70.000 Türk lirasını geçememektedir değerli arkadaşlarım. Bu kapsamdaki kişiler tarafından idarenin yine bilgisine girmeden önce düzenlenmesi gereken tarihi takip eden 5 iş günü içinde belgenin düzenlenmediğini idareye bildirilmesi durumunda bunlar adına özel usulsüzlük cezası kesilmeyecektir değerli arkadaşlarım. E-fatura veya arşiv fatura uygulamasına dahil olmayan mükelleflerce düzenlenecek faturalar, bunu bahsetmiştik değerli arkadaşlarım. Vergiler KDV toplam tutarı dahil 3000 TL'yi aşması halinde 1.1.2026'dan itibaren de tutara bakılmaksızın e-arşiv fatura olarak düzenlenecektir değerli arkadaşlarım. Burada önemli olan şey e-fatura ve e-arşiv fatura uygulamasına dahil olmayan mükelleflerce düzenlenecek faturaların sınırı değerli arkadaşlarım. Yani e-fatura ve arşive dahil olmayanlar 2025 yılında KDV dahil toplam tutar 3000 TL'ye kadar kesebilecekler değerli arkadaşlarım. <coughs> İşte bundan da bahsetmiştik. Tekrar açalım. Yani 33.000 TL'ye kadar 33.000 TL ve altında olan cezalar için Vergi Usul Kanunu 376. maddesine göre indirim talebinde bulunabiliyoruz. 33.000 TL üzerinde olması durumunda da uzlaşmaya konu yapabiliyoruz. Bunları dijital vergi dairesinden yapabiliyoruz. Tekrar hatırlatmak istedim. Uzlaşmaya konu edilebilecek usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezalarının tespitinde cezayı gerektiren fiil bazında kesilecek toplam ceza tutarı dikkate alınmakta ve 33.000 TL ve 6 Türk lirasını aşmayan özel usulsüzlük ve özel usulsüzlük cezaları için kanun 376. maddesindeki indirim oranı %50 artırımlı olarak uygulanır. Yani demin bahsetmiştik. Normal %50'dir indirim. %50 de artırımlı olarak uygulandığı zaman %75. İşte atıyorum 30.000 lira ceza yediniz, 22.500 lirası 376'ya göre indirim konusu yapılır. Kalan 7500 lirasını da ödersiniz değerli arkadaşlarım. 3000 Vergi Usul Kanunu'nun 376. maddesine göre indirimden yararlanmak için dijital vergi dairesinden de müracaat edebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Burada işte alışveriş yapan nihai tüketicilerden TC kimlik numarasını vermek istemeyenlere satış yapan kurumlar, firmalar vergi numarası yerine bir bir yazabileceklerdir. Bunun herhangi bir Sorun teşkil etmeyecektir. Vergi mükellefi bulunmayan nihai tüketici mahiyetindeki müşterilerin satıcıya bildirdiği bilgilerin satıcı tarafından doğruluğunun sağlanması sorumluluğu da bulunmadığından satıcının herhangi bir yükümlülüğü de bulunmamaktadır değerli arkadaşlarım. Benim anlatacaklarım bu kadar değerli arkadaşlarım. Fatura düzenlemeleri ile ilgili, usulsüzlük cezaları ile ilgili, uzlaşmalarla ilgili sorularınız olursa yorum kısmına yazarsanız memnuniyetle cevaplarım. Uzlaşmalar ve cezalarla ilgili farklı videolarım da var, kanalımdan izleyebilirsiniz. Beğenmenizi, abone olmanızı rica ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.